Teknoseyir'e hoş geldiniz. Alper Biçen konuğumuz hazır yakalamışken onu. Dedik ki ya NBA'den sonra bir de FIFA şey oynayalım, PES oynayalım. PES 2016 da bize yeni geldi de işte bizde pek oynayan yoktu.
Teşekkür ederim abi. Hı hı.
Ama senin o konuda da biraz tecrüben varmış Allah'tan. <laughs>
Evet abi ben PES'ci denilen tayfadanım diyebilirim. PES oynayan kitledenim. PES'i açıkçası bu sene de daha çok beğendim.
Cantu sen de PES konusunda tecrübelisin.
Tabii abi, yani PES'i bana soracaksın. Ben PES konusunda <laughs> efsaneyim.
<laughs> Attığın gollerle mi yediğin gollerle mi? İki türlü de efsane olmuş olabilirsin.
Kendi sahamda çok iyiyim. Kendi saham kısmında çok iyiyim. Karşı tarafa çıkamıyoruz ama kendi sahamda ben bayağı iyiyim yani.
İyi, göreceğiz bakalım. Şimdi 2016'da hani belli başlı bir şeyden bahsedip bence direkt dalalım oyuna.
Hı hı.
Dalalım aynen.
Abi temel olarak zaten çok farklı bir oyun diyemeyiz. Şöyle farklı bir oyun diyebiliriz. PES 14 ilk çıktığında rezaletti. Yani çok eleştirildi.
Çok eleştirildi, evet.
Bir ara offside çizgisi offside olduğunu 8 bit falan görünüyordu yani. O kadar böyle ilginç bir şekilde şey olmuştu. Ondan sonra Yama geldi. Yama ile biraz düzelttiler. PES 15'te de ya tam oturmadı yani bir türlü işler. Eski PES'in tadını bir türlü 14 ve 15'te alamadık. En azından ben alamadım. PES 13 oynamaya devam ediliyordu hala. Yani şöyle söyleyeyim halkın diliyle bir kafeye gittiğimizde hala PES 13 oynanıyordu herkes tarafından. Ama artık bu sene bence bu oyunla bu değişecek diye düşünüyorum. Çünkü grafikleri de birazdan göreceğiz. Olmuş yani.
Peki o zaman direkt iş üstünde konuşalım.
Hı hı.
Aynen öyle.
Ya bir de tabii biliyorsunuz meşhur FIFA mı PES mi şey var.
Hı hı.
Şimdi biz PlayStation 4 platformunda oynayacağız yine.
Hı hı.
Burada o karşılaştırma şu yüzden anlamlı. Bir tane futbol oyunu alacaksan oyunlar çok pahalı. Hangisini alacaksın?
Tabii.
Şimdi yani o yüzden de hani o kıyaslamanın bir de ekonomik boyutu var. Çünkü ikisini birden almak ister gönül belki de ama olmuyor işte, çok pahalı.
Tabii. <laughs> Evet. Abi oyun PSN'de 179 yani 180 TL.
180 lira canım.
FIFA galiba 220 TL'ydi.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world.
Tam olarak fiyatını bilmiyorum.
We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
İkisinin de demosunu oynadım ben. FIFA 16'ya kesinlikle kötü demiyorum. Yani denilmemeli, kimse dememeli. FIFA 16 kesinlikle çok güzel bir oyun ama PES en azından bu sene bir tık daha önde gibi olmuş bana.
The teams then, Barcelona against Real Madrid. I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin. Cheers, Peter.
Yani bana öyle geldi.
It's a privilege to be here. It really is.
Niye bilmiyorum. Belki PES grafiklerine, PES oynanışına alışık olduğumdandır.
Kim neye alışıksa ona daha çok puan veriyor.
Oh, this is intense. They talk about it for months, they remember it for years.
Kesinlikle, kesinlikle.
It matters almost too much when Barca and Real collide.
Bu arada hem göstermiş olayım hem de ben onu bir düzelteyim. Oyunda tuşları istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz.
Jim, where is best
Tamam.
İster FIFA'ya alışmış birisi ben artık PES oynayacağım dediğinde PES şekli, ya, pardon FIFA şeklinde düğmeleri yapılandırabiliyor.
equipped for this game? For me, the man to look out for is Andres Iniesta, not just because of his incisive passing, but for his dribbling talent too. I mean, he can penetrate
Güzel.
Biz Gökhan abiyle maç yapmıştık.
defensive lines with ease, and he does it all with such elegance.
O ayarlamıştı hatta. Ben şimdi geri aldım. PES şeklinde oynayacağım ben. Yani karenin şut olduğu
Yeah, I'd have picked him too. No doubt the fans feel much the same way.
şekilde oynayacağım. Devam edelim.
Oyun içinde dinamik hava var abi artık. Yani 20.
Ha nihayet.
dakikada yağmur yağarken mesela 45.
Modric.
dakikada güneş açabiliyor. Bu da güzel bir özellik.
Toni Kroos. Modric. Bale.
Eskisi gibi şey yok ama yani o PES 15'teki o of
Yapma.
That is absolutely
<laughs>
of.
glorious!
Golde ben off derken gösteremedim, onu da söyleyeyim.
A peach of a goal!
Eskisi gibi sert dönmeler falan yok derken <laughs> gol attım da gol atınca artık sevinci biz kendimiz seçebiliyoruz.
And Real Madrid are ahead!
Ha.
Hatta şöyle bir, o FIFA'da vardı zaten de, şöyle bir güzellik var abi. Diyelim Bale'la ben kameraya doğru koşsaydım şu anda kameraya böyle gidip öpücük falan, yani Bale
Oh, no goalkeeper would keep that out. It really was a bullet. The contact was
Ha.
atıyorum bilmiyorum ama yapan oyuncular var diye duydum.
fantastic. Right on the boot laces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike.
Golün tekrarını izleyelim çünkü <laughs> bence
Geçenki maçta da bu adam bana atmıştı. Biraz uyuzum yani şu anda şu herife.
<laughs> Gareth Bale
Sakatlanmayı açtık mı biz girerken?
sakatlanma kapalı.
Hadi ya.
<laughs>
<laughs> Bir adamı bir çıkartsam oyundan.
Real Madrid get themselves a perfect start. Can they build on it?
Oyuncuların yüzlerinden bahsedeyim ben biraz. Bence PES 14'te de çok güzeldi mesela oyuncuların yüzleri ama şimdi futbol oyunları Murat abi şey değil.
Benzema. Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Yakından oynanan değil yani yukarıdan kamerayla oynanıyor ya.
Doğru.
O yüzden asıl
Ya yüz falan o kadar önemli değil yani.
Rakitic.
Adamın dış şeyini görüyorsun sadece.
Bale
aynen yani yukarıdan
Yüzüne çok sadece sinematiklerde yaklaşıyor.
given away a free kick.
aynen. Yukarıdan gördüğümüz için asıl önemli görünüm oydu. PES 14 ve 15'te bunu fark etmemiş gibi çıkardılar oyunu. Ama bu sene hem yakınlaştığımız zaman yüzler çok güzel hem de yukarıdan bakılınca bence güzel ya.
Bence de ben seninle aynı fikirdeyim.
Modric.
Abi yani futbol oyununu da yüzleri çok güzel yapmışlar abi, gel bir el atalım.
Benzema.
<laughs> Denmez yani.
Denmez. Yani NBA'de bir nebze oluyor
Rakitic.
Tabii.
basketbol oyunlarında ama az önce FIFA'yı çok seven ve
Aimed long and direct.
Hop.
daha önce adam akıllı PES oynamamış bir abiyle, yani FIFA'cı diyebileceğimiz bir abiyle oynadık oyunu.
Neymar, that is a terrific run. Carvajal.
Onun da yorumu şey oldu ya, oynanabilir, güzel hani fena değil oldu.
And it's Benzema. Now it's Cristiano Ronaldo.
Ama yani şeye baktığımızda
And he's through on goal.
Girme girme.
Can he pick out a
atayım.
Yapışın.
shot?
Ha.
Aa!
İşte bu. Kendi sahamda çok iyiyim.
Kale
Ben bunu söyledim. O topu oradan alırım.
ben kaleye girecektim ama olmadı.
Up on the loose ball. Modric.
Yani evet, senin dediğin gibi biz FIFA'cılara oynattık bunu ki onlar
Shoot! Oh, they really should have been made to pay.
Hı hı.
farkları daha iyi söylerler diye.
Tabii.
Oh, look, I don't need to tell you, that was not a good area to lose possession in, and should it be repeated, I think there's a real chance that the next time they're going to be punished for it.
Ya şunu söylediler artık, hani ne kadar katılır bir izleyiciler bilmiyorum ama FIFA'nın daha zor olduğunu söylediler. Hakikaten de tabii onların karşılaşmaları da 3 tane 5 tane gol olunca insan bir şüpheye düşüyor ama PES'i çok iyi oynayanlar,
Neymar. Real Madrid keep hold of the ball. Toni Kroos.
iki kişi daha doğrusu PES'i çok iyi oynayan iki kişi
Hı hı.
Yapma.
böyle sahneler olmuyor.
<laughs> Tabii kesinlikle.
Yani genelde 1-0, 2-0 bitiyor oyun.
Goal comes comfort.
Tabii tabii. Şimdi oyunda yani biz bu işi ya bu oyunu diyeyim daha doğrusu eğlenmek için oynayan insanlarız ama bunu cidden turnuvaya katılıp başarı elde etmek için oynayan insanlar var.
Well, that always looked the likely outcome. Bale just instinctively where the ball was going to end up. That's clearly been worked on the training ground, and the understanding is pretty exceptional between them, and it was beautifully worked.
Onlar tabii ki de çok daha iyi oynuyor. Ama ben de şeye katılıyorum ya, onu reddedemem. FIFA daha zor. Gol atma konusunda
Yani şöyle, FIFA acemi iki kişi için daha zor.
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
evet kesin.
Yani PES'i daha ben kendim de oynadım bunu.
Real Madrid
Hı hı.
Gerçekten birkaç dakika içinde ben PES'i bayağı oynuyordum.
And a couple of goals without reply. It's 2-0.
Gol atmaya başlamıştım.
Evet.
That second goal has such a galvanising
FIFA'da o kadar rahat edememiştim.
Gole gidiyorum, gole gidiyorum.
effect on prospective moods.
Nereye gidiyorsun yani?
I mean, one team are under more pressure now
<laughs>
Ya ben FIFA'yı 15'i ilk oynadığım zaman bayağı bir bocaladım açıkçası.
to get the next goal, and the other fancy their chances of turning two into three.
Yani gol atamadım, top çeviremedim ve çok da iyi bilen birisine karşı oynuyordum.
Now it's Messi. Real Madrid get it back again.
Aynen ben de oynuyordum. Olmadı, kısmet değilmiş.
<laughs> Yani FIFA 15'te tek başına çalım atıp giden mi ararsın var yani öyle 16'da yapılamıyormuş diye duydum.
Oh, he's come up against a brick wall there. He's made sure that that won't get through.
Yok, 16 bayağı zorlaşmış. Yani öyle tek başına oradan alayım oraya gideyim yok.
Aynen. En büyük fark şu abi. Şimdi FIFA'nın presi ayrı. Kendin topu alman gerekiyor. PES'te ayrı. Yani PES'te R1 artı X'e basarak oyuncunun topu almasını sağlayabiliyorsun. FIFA'da presi yapıyorsun yine ama top almak sana kalıyor. Yani yanlış bir hamle yaptığın zaman faul olabiliyor. Penaltı falan yapılıyor bu yüzden.
Get things going for the second half.
PES daha çok eğlenmek isteyenler için basit bir oyun diyebiliriz.
Well, this half might require them to produce a plan A, B and C.
Çok da basit değil tabii ama eğlenmek için PES daha tavsiye edilir amatörlere.
Levelling the score is easier said than done. But that will be the target.
Yalnız ah.
Get back on terms and then use that momentum to go again.
Güzel.
Yine tabii oyunla ilgili bir ton iyileştirme var.
Tabii kesinlikle yani.
Hava toplarındaki hakimiyeti biraz arttırmışlar.
Oh, the ball's come loose!
Ben şimdi tam bu konudan bahsedecekken böyle bir <laughs> evet Ronaldo.
Ya adam kayarak gol attı ya.
Tam bu konudan bahsedecekken bunun olması saçma.
Surely now, beyond all doubt.
Bu arada Ronaldo şey yaptı. <laughs> Abi bu sene PES 15 için şunu söyleyebilirim.
Bravo did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Yani PES 15'te kaleciyi çıkar.
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
Yani yokluğunu, varlığını hissetmiyordun hiçbir şekilde. Onu anlatmaya çalışıyorum ama bu sene biraz da olsa benim kalecim var diyebiliyorsun yani bazı
Hmm.
Sen diyorsun ben diyemiyorum kalecim var <laughs> falan diye.
pozisyonlarda. <laughs>
Adam 2 saattir bütün topları alıyor içeriye.
Yani <laughs> bir değişiklik olmuş bu konuda da.
Real Madrid take a 3-goal lead, and they are romping out of sight.
Yapay zekayı geliştirmişler. Yani diğer oyuncuları.
Evet.
Played out to the right.
Yapay zekayı da şöyle geliştirmişler. Ben şimdi gözlemledim onu. Şimdi 15'te ben atağa çıktığımda diğer oyuncular bekliyordu biraz ama bu sene yani Ronaldo şimdi yaptı.
Cristiano Ronaldo. And it's James Rodriguez. Cristiano Ronaldo.
Pas verdikten sonra direkt elini gösterip içeriye giriyor ve gol atmak için fırsat yakalamaya çalışıyor.
This is promising. James Rodriguez. It's a brilliant interception.
Evet.
Bu da güzel yani. Takım seninle birlikte hareket ediyor ve gol atma şansın biraz daha yükseliyor.
Şimdi bunun geleneksel sorunu lisans sorunuydu değil mi?
Loose ball, who's going to get there?
Evet ama artı bir yanı da var.
So we've reached the hour mark.
UEFA'nın lisansı yanlış hatırlamıyorsam PES'teydi.
James Rodriguez.
Tabii yani gönül ister ki Turkcell Süper Lig ikisinde de olsun, FIFA'da da PES'te de ama FIFA bu konuda daha üstün diyebiliriz.
Good running with the ball. Can they build on it?
Hı. Ama kendin yapabiliyorsun o işleri bildiğim kadarıyla.
Messi got into a good position down the right.
Evet, oyuncu oluşturmadan falan yapabilirsin.
Just needs support to arrive.
Bilgisayarda yama çıkarıyorlar. Yamalar da
Ha evet evet.
It's been intercepted, and that
çok güzel oluyor.
Çok.
will come to nothing.
Yalnız keşke pas vermeseydin orada, direkt atsan.
O kadar alışmamış ki orada ne yapacağına.
Bilgisayar
Aynen aynen.
<laughs>
Barcelona look to make a change here.
Top gelince direkt atıyorum hani ayakta kalmasın.
oraya değil Ronaldo'ya atmıştım ben ama
Modric looks to dink one in.
bunu da alırsa.
Onu alamaz da o kadar da değil.
Abi şöyle bir kötülük var. Türkiye milli takımında hiç daha önce ismini duymadığımız isimler var mesela.
James Rodriguez.
Daha önceki oyunlarda Ronaldinho'ya No 10
Hı.
He's kept it out. That's a great save.
yazmışlardı lisansını alamadıkları için.
There wasn't much on for it, so it was worth a shot.
Yine Türkiye var ama oyuncuların böyle isimleri değişik.
It was worth a try anyway.
Yüzleri değişik.
Aha.
Benzema!
Yalnız işte kalecinin var tarzı şeyleri burada diyebiliyorsun yani.
And he should have made it four. I think when you're in front of goals like that, you really should do better.
Bu güzel bir özellik olmuş.
That's a poor finish in the end.
Bu duran topları kullanan oyuncuları DualShock'un dokunmatik yerinden sol tarafından değiştiriyoruz. Oyunu genel olarak beğendim. Şahsen FIFA'cı da olsaydım aynı şekilde yorum yapardım diye düşünüyorum.
Just needed to be better than that, and he knows it.
Bence aradaki farkın aza indiğini söyleyebiliriz.
Kroos. Oh, that's nicely done. Goes for it!
Evet ya bu sene bir de şöyle bir duyuru yaptı Konami'nin sahibi ya da bu oyunun yapımcılarından bir tanesi.
Iniesta.
Oyunu abi bilgisayara daha iyi çıkaracaklarını söylediler.
You don't go down without a fight, and the sooner that
Hmm.
Niye bilmiyorum.
message can circulate through the team, the
Belki satışları...
Ya FIFA'dan sonra FIFA'nın hani çıkışı iyi oldu şu anda.
better. The scoreline is a little ugly at the moment.
Büyük ihtimalle bu seneyi zaten FIFA götürecek de.
It's imperative now that they grab the next
Hı hı.
Adamlar şeyi kurtarmak için hani bilgisayarda daha iyi olacak.
goal. Struck first time!
Evet.
Bilgisayar satışları genelde daha fazla oluyor yani fiyat düştüğü için.
Hı hı.
Gerçi gene satış olmaz büyük ihtimalle. Genelde internet kafede takılan insanların oynadığı şeyler.
Ya bir de aynen torrent yani bu korsan indirme muhabbeti yüzünden o kadar da hedefledikleri şeye ulaşamazlar diye düşünüyorum
Cristiano Ronaldo
Tabii.
ama
FIFA gene ulaşır bir yerde de PES'in
goes back. Sergio Busquets
aynen PES'in şöyle bir avantajı var.
biraz sıkıntıları var.
FIFA 15 mesela 15'ten
forwards. Fine
Koş koş
bahsedeyim.
defending there.
koş koş.
Grafik olarak yine bir sistem istiyordu.
Luis Suarez is on the back foot.
PES'te genellikle çok sistem isteme gibi bir durum yoktur.
Muhteşem bir gol gelecek. Muhteşem bir gol gelecek.
Ya zor.
Goal kick.
PES'in abi öyle çok büyük sistem isteme özellikleri yok. Yok işte şu şu kadar RAM'in olsun falan. Yani her bilgisayarda neredeyse açabilirsin ortalama bir bilgisayarda.
Ama bak bu şey biraz değiştirir.
It's Luis Suarez.
Şimdi bu yağmur efektleri falan eklendi ya.
Striding on now. What can they conjure from here?
Aha.
Onlar biraz da fizik tabanlı olmaya çalışıyorlar genellikle.
So that's it. It is all over.
Tabii.
Onlar hep birazcık yük getirecektir.
Barcelona thoroughly outclassed here.
Evet.
They came up against opponents who were better
Maç 3-0.
Bitti mi maç?
in all areas. No argument.
Ben daha <laughs> bir yarı daha bekliyordum.
<laughs>
<laughs>
What struck you most about that?
Yeterince yemedin değil mi?
90 dakikanın sonunda
Onu hissediyorsun.
Defeated these type of games is the
Evet evet, onu hissediyorum.
<clears throat> Gareth Bale yine maçın adamı olmuş.
ultimate disappointment. You can't fault the effort and the endeavour we saw, but they probably just
Aynen.
Önemli anlara bakabiliyoruz buradan.
lacked a little adventure and not enough ambition in their play, and ultimately I think they paid the price.
Ya genellikle abi aynı şeyler var. Oyun hakkında değişen başka menüye bir bakalım istiyorsan.
Tabii.
Thanks to Jim. We both wish you.
Üst menüye.
Şimdi menülerde geziyoruz. Bunlar şimdi neredeyiz?
Abi şimdi ana sayfadayız.
Hı.
Master League'de artık kendi takımımızı oluşturabiliyoruz. Yani Galacticos'u alıp veya herhangi bir takımı alıp onu yükseltmeye değil de kendi takımımızı mesela Alper Spor'u diyeyim yükseltmeye çalışabiliyoruz.
Hı.
Takım ruhu diye bir olay gelmiş. Oyun içi oynanışını ne kadar etkiler bilmiyorum ama onun da bir önemi var sonuçta.
Tabii.
Baktığımız zaman öyle aşırı derecede çok büyük yani geçen sene buydu artık bu diyebileceğimiz bir özellik yok. Oynanışta çok büyük değişiklik var. Grafikte keza aynı şekilde. Ben beğendim. FIFA oynayan insanların bile bunu beğeneceğinden eminim.
Benim tahminim şimdi şöyle söyleyeyim. FIFA'yı oynayan adam gidip bunu almaz.
Evet.
Tabii.
Ama PES'e alışan adam da gidip ya bu kötü olmuş deyip FIFA'ya dönmez.
Evet.
Herkes kendi liginde oynar.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Ama şöyle söyleyeyim yani bir kafeye oturulduğunda PES oynandığında şey denmez. Ya oyun çok kötü olmuş denmez. Çünkü ben 14'e ilk oturduğumda arkadaşlarımla Rezalet olmuş demiştik ve 13'e devam etmiştik. Bu sene artık öyle değil. Ondan emin olabilirler yani.
Bu sürü eksiğini kapamışlar çünkü.
Evet, kesinlikle. Özellikle grafik, oynanış, oyunun akışı. Ya PES 14'te şey vardı be abi, ben kendi gözümle gördüm. Ara pası attım. Top bir anda mesela hızlandı. Kamera yetişemedi topa. Yani kamera <laughs> ama bu sene onu düzeltmişler. Çok güzel yani.
Hmm. Peki sen ne diyorsun Cantu?
Abi şimdi birincisi
Bale'dan nefret ediyorum diye.
o zaten ortada.
<laughs>
Onun dışında ya oynanışa şöyle bir baktım. Hani ben de diğer FIFA'ları falan oynadım. Ben çok PES oynayan birisi değilim açıkçası ama önceki FIFA'lardan geldiğim kadarıyla söyleyeyim. Ya açıkçası ben almam PES'i yani. Hani tutup da buna para vermem.
Hmm. Hı hı.
Hatta FIFA'ya da vermem. İkisinin ortasında NBA alırım. Tam böyle 200 lira.
<laughs> Hmm.
<laughs> Ama alınacaksa bence FIFA alınmalı. Ama yani tabii eğer elinde öyle bir imkan varsa gidip bir internet kafeye gidip denemesi tabii çok daha mantıklı olur bu tarz şeylere.
Evet. Veya demosunu deneyebilirler.
Tabii ya da demosunu indirebilir.
Demosunu oynarsın. Hı.
PSN'de ücretsiz bir şekilde demosu var şu anda.
Bir şekilde bence bu oyunlarda eline uyan oyunu alacaksın.
Evet aynen öyle.
Ya şu an abi mesela onu çok iyi görüyoruz. Sen ben FIFA alırdım diyorsun. Ben de PES alırdım diyorum.
Aynen.
Hı hı.
El alışkanlığı. Yani yıllardır FIFA oynamış. Ben PES oynadım.
Hı hı.
Ben bu oyunu çok beğendim açıkçası.
Allah'tan şöyle bir durum var. Şimdi FIFA'yı yenisini alan da bunu da alan da tatmin olacak.
Tabii.
Tabii tabii, kesinlikle yani.
Yani kimse "Aa, bu sefer bu sene olmadı" demeyecek yani.
Tabii yani pişman olacak bir şey yok. Hani aldım, aa üzüldüm keşke, öyle bir şey yok abi. Onu mutlaka zaten
Yok.
Ya zaten FIFA 16'nın da demosunu oynadım ben.
şey yapacaktır.
Orada şey demiştim canlı yayında. FIFA 15'i oynayan FIFA 16'ya geçtiğinde tabii ki bir de bir takım değişiklikler var ama böyle çok da garipsemez oyunu.
Hı.
PES de aynı şekilde. PES'çiler PES'i garipsemez senin dediğin gibi. O yüzden ben PES alırdım diyorum.
Hı, peki. Cantu sen de pes ettin zaten.
Ben pes ettim aynen.
<laughs> 3-0'dan sonra.
<laughs>
<laughs> Peki senin de uzmanlığın NBA'de de ama dedik yani iki tane oyuncu bulduktan sonra bir deneyelim.
Evet.
Çünkü bizimkiler FIFA'cı.
Doğrudur.
PES'e yeterince vakit ayırmadılar.
Hı hı.
Bir de oynayamıyorlar, sonra oyuna suç atıyorlar. Dedim oynayabilen iki kişiyi bulmuşken bir maç yapalım. Teşekkür ediyorum o yüzden ikinize de.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.